Kolay gelsin abi. Asya sürüm PlayStation 5 alırsam sorun yaşar mıyım? Aslında bu soru bana çok çok soruluyor. Bununla ilgili ben hususi kendim gittim ithalatçı garantili PlayStation 5 aldım. Detaylı bir şekilde nasıl kuruluyor, nasıl çalışıyor hepsini kutu açılışıyla birlikte inceledim. Kanalda videoları mevcut. El cevap, yani kısaca söylemek gerekirse yurt dışından cihaz aldığınızda ya da ithalatçı garantili cihaz aldığınızda cihazınızda Türkçe dil desteği olacaktır. Türkiye'de çalışacaktır ve PlayStation Store'a girebileceksiniz. Bununla ilgili hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Sadece şu ayrım var. İthalatçı garantili de bir arıza, bir problem olduğunda satın aldığınız firmayla muhatap olmak zorundasınız. Ama Bilkom garantili aldığınızda ise tek muhatap olacağınız kişi Bilkom olacaktır ve Bilkom PlayStation'ın Türkiye'deki resmi distribütörü. Tek fark bu. Yani garanti kapsamında sorun yaşama ihtimaliniz var. Bu da risk almaya değer mi değmez mi? Karar sizde. Bu noktada ben size karışamam. Hoşça kal, oyunla kal.